Forzone'dan hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Forza Horizon 4'te motor modifiyesi nasıl yapılır, nasıl güçlendirilir bunu göstereceğim. Şu an kullandığımız araç 2018 BMW M5. Bunun üstünde göstereceğim. Bunu geçmeden önce arkadaşlar, burada drag alanındayız şu anda. Burada yol kısa, aracın top speed'ini göremiyoruz tabii ki, en son hızını. En son hızı için tünelin oraya gitmeniz lazım. Oynayanlar biliyordur. Başkası geldi buraya. Şimdi yolun sonunda bir hız ölçer var. Bakalım bizim aracımızın son hızı neymiş o hız ölçere gidene kadar. Bir de modifiye ettikten sonra bakacağız ne kadar fark etmiş. Onu bir görelim. Genelde top speed olarak çok fark ediyor ama burada da fark ediyor. Şimdi bir hız ölçere gidelim bakalım. Kaçta geçeceğiz?
Apparently, there's another classic car just waiting to be claimed. Keep that on the down low though, yeah?
Sus abicim.
I've only told you. And Kira.
Bir de modifiye ettikten sonra yine gelip bakacağız.
And Alex. And a couple of other people.
Bakalım kaçta geçeceğiz. Bakın gördüğünüz 202.809, yani 203 ile geçtik. 203 kilometre hızla geçtik. Şimdi tabii ki yine her zaman olduğu gibi bu işlem için eve ya da festival alanına gitmemiz gerekiyor. Onun için festival alanına gidiyoruz. Festival alanına geldiğimizde arkadaşlar ortadaki garaj sekmesine geliyoruz. Sağdan da yükseltmeler ve ayarlama kısmına geliyoruz. Özel yükseltmeyi basıyoruz. Özel yükseltmeyi basmadan önce neyse onu sonra gösteririm. Şimdi özel yükseltmeye gelelim. Bakın gördünüz mü? Buraya geldiğimizde burada 6 farklı sekme çıktı. Motor, platform ve yol tutuş, güç aktarımı, lastikler, jantlar, aero ve görünüş ve dönüşüm. Şimdi ben aracı küçük bir modifiye yapacağım. O yüzden motorunu falan değiştirmek istemiyorum. En sağdan başlayalım. En sağda dönüşüm var. Dönüşüme geldiğinizde burada motor değişimi var. Bakın bir tane varmış burada takabileceğimiz motor. Bu kendi motoru. Diğer takabileceğimiz motor 5.2 litrelik V10 motor var. Bunu takabilirsin diyor. Ama bunu taktığımızda bakın hızlanma ve kalkış düşüyor. Daha da geriye gidiyor. Zaten bunu takmamız iyi olmaz buna. O yüzden bunu takmıyoruz. Sağa geldiğimizde güç aktarımı değişimi var. Şu anki bakalım neymiş? Şu anki 4 çeker arkadaşlar. AV'de 4 tekerden de çekiyor aracı. Sağdakine geçtiğimizde ise arkadan itişli oluyor. Onda da aracın gücü bayağı azalıyor. O yüzden bu kısmı geçiyoruz. Burada bir şey yapmıyoruz. Mesela arkadan itişli araçta araç olsaydı, 4 çeker seçeneği olsaydı burada aracın kalkışı ve hızlanması daha hızlı olacaktı. Bunlar zaten olduğu için Gerek yok. Buraya geldiğimizde arkadaşlar tampon kısmı var. Aero. Burada ön tampon var. İki seçenek var burada sadece. Bakın şu tamponu takıyor Forza Horizon. Diğer araçlarda daha fazla seçenek olabiliyor. Çeşit olabiliyor. Araca göre değişiyor. Bunu taktığımızda üstteki hız düşüyor. Diğerleri artıyor. Ben buna da gerek duymuyorum. Takmayacağım. Arkaya geldiğimizde ise bu kanadı takıyor. Hız düşüyor yine. Bakın 8.0'dan 7.8'e geliyor. Orijinal hali bu stok haline geliyor. Böyle yaptığımızda da şöyle küçük bir çıta gibi küçük bir şey geliyor. Şimdi bakalım bunda çok artıyor mu? Frenlemeyi falan bayağı arttırıyor. Ben böyle kullanmıyorum ama size göstermek için bunu takacağım. Şöyle 2000'miş. Bunu taktık. Bakın şöyle bir kanat geldi. Ön tarafa takmayacağım. Bakayım bir öne yine. Yok ya. Ya da hadi takalım. Ama hızını çok keser mi? Buna en son bakalım. Şimdi lastiğe geldik. Lastik bayağı bir önemli. Şuraya geldiğimizde lastik seçeneğimizi seçiyoruz. Bakın drag lastiği var kalkış için. Hiç gerekmiyor yani. Sadece kalkış yarış yapmıyorsunuz. Rally lastiği var. Ve yarış tipi lastik var. Bunun ikisi aynı arkadaşlar. Horizon yarış lastiği bileşeni ve yarış tipi. İkisi aynı. Özellik olarak her hangi arabaya girerseniz girin bu iki lastik hep aynıdır. Tek farkı bunda Forza Horizon logosu geliyor lastikleri. Hani böyle renkli seven arkadaşlar için. Ben düz olanını takacağım. Bakın bunu taktığımızda bayağı bir güç artışı oluyor. Yol tutuşu artıyor, hızlanma artıyor, frenleme artıyor. Lastiği taktık. Lastiği genişletme kısmı var. Büyük lastik. Bakın altta dikkat ederseniz şuraya bakın. En küçükten en büyüğe. Yol tutuşunu ve frenlemeyi arttırıyor. Arkaya da aynı şekilde yapıyoruz. Bakın. Lastiğin ebatlarını büyütüyoruz. Burada jant kısmı var. Jantları buradan istediğiniz jantı seçip takabiliyorsunuz. Ama ben jantını değiştirmeyeceğim. Onu da orijinal bırakacağım. Siz buradan değiştirebilirsiniz. Buradan da jantları büyütebiliyorsunuz ama genelde hep performansını düşürüyor. Şu anki 20 inç zaten gayet iyi. 21 inçe hiç gerek yok. Onu da değiştirmiyorum. Burada da arka jant için var. Burada da lastiğinizi dışarı çıkartıyorsunuz. Bakın şimdi buraya dikkat edin. Bu da yol tutuşunu arttırıyor yine. Çok aşırı dışarı çıkmadı. İyi böyle. Arkayı da aynı şekilde çıkarıyoruz. Şimdi arkadaşlar güç aktarımı debriyaj. Burada direkt buradan tak diye en sağdakini seçtik. Her zaman en sağdakini seçmeyin ama. En güçlüsü olmuyor her zaman.
Bu şeyini değiştirmiyor. O yüzden takmayacağım. Bir şey değişmedi. Burası da bitti.
Here's handling, platform tuning, that kind of thing.
Platform ve yol tutuşa geldik arkadaşlar. Bakın bu spor tipi. Yarış tipi. Yarış tipinde bir tık daha hızlanıyor. Daha da alçalıyor. Bu rally. Bu rally buna gitmez. Ve burada da drift. Drift yayları var. Bunda biraz daha bakın. Bakın lastikleri görüyor musunuz? Açılı olmuş. Şimdi düz oldu bakın. Drift'te açılı oluyor. Drift yapmak için bunu takmanız daha mantıklı. Ama ben drift değil de hız istediğim için yarış tipini takıyorum. Buradan da yine en sağdakini seçiyoruz. Aynı şekilde. Burada arkadaşlar roll cage var. Kafes. Bunu takmayacağım. Aracı yavaşlatıyor. Ağırlık katıyor bakın. Bakın araç 1998 kilo zaten. 2032 yani 34 kilo daha ekliyor. O yüzden gerek yok. Üstüne bir de bakın aracı hafifleteceğiz. Buradan en sağa geldiğimizde bakın. Araç 1974 kiloyken birden 1559. Bu aracı bayağı hızlandıran, mutlaka her modifiyenizde yapmanızı tavsiye ettiğim bir şey. Zaten burada yazıyor eksi 415 kilogram. Bayağı bir hızlandıracak şimdi bu. Şimdi buraya geldik.
Here's engine upgrades if you're working under the hood.
Emme manifoldu. En sağdakini seçtik en güçlü olduğu için. Ama bazı durumlarda yine dikkat edin siz yukarıdaki grafiğe göre her zaman en sağdaki en güçlüsü olmuyor. Yarış tipi egzoz. Bakın iyice hızı arttı. Yarış tipi valve. Motor bloğu. Oo, bu da bayağı arttırdı. Güzel. Pistonları da değiştirdik. Turbo. O bayağı hızımız artıyor bu turbo değişiminden sonra. Artı 42 beygir bakın. Kilowatt. Pardon, tam beygir olarak eşdeğer olmuyor. Ara soğutucu diyor. Bu mesela çok güçlendirecek bir şey değil. Mesela bunu takmayacağım. Yarış tipi soğutma diyor. Bu da çok güçlendirmiyor. Hatta ağırlık katıyor bir 7 kilo. Bunu da takmayacağım. Yarış tipi volan. Bunda ne değişiyor? Kiloyu biraz indiriyor. Tamam. Bunu da taktığımızda aracımız hazır. Bakın.
Her şeyini yaptık. Bütün sekmelere girdik. Bu modifiyenin maliyeti bize şu an 69.550 oluyor. 69.550 CR. Şimdi bunu satın alıyoruz.
You keep shopping, have fun. I'll tot up the price for you here.
Space'e basıyoruz. Satın al diyoruz.
Just let me know when you're done.
Bakın araç S1 806 sınıfındayken S2 923 sınıfına geçiyor. 1982 kilodan 1537 kiloya, 447 kilowattken 644 kilowatt oluyor. Bu da yanlış bilmiyorsam bir 800 beygir falan olması lazım. 800 beygir civarı olması lazım. Şimdi tam hesaplayamam, bilmiyorum. Beygir olarak söyleyince. Şimdi bunları kurduk ve modifiyemizi bitirdik. Şimdi yine drag alanına gidiyoruz. Bakalım bu defa buradan kaç kilometre hızla gideceğiz. Buradaki hız farkını en çok dediğim gibi tünele gidin. Tünelde anlarsınız. Bakın şimdi daha seri gidiyor. Hemen festival alanına geçeyim. Şoförleri buraya gidin. Bakabilirsiniz. Yine aynı şekilde şöyle gidelim. 120 alalım. Tamam, şimdi başlıyoruz. Bakalım bu defa kaç kilometre hızla geçeceğiz. Modifiyeden sonra aynen öyle. Bakın gördünüz mü? 203 kilometre ile geçmiştik. Bu defa 245 kilometre ile geçtik. Araba bayağı bir hızlandı. Bunun top speed'i zaten 308 görmüştü en son tünelde stok haliyle. Herhalde şimdi bir kaç kilometre görüyor? 308'den bir 360'lara 370'lere rahat çıkmıştır diye düşünüyorum. Aracın motor modifiyesi de bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bu videodan da bu kadardı. Yine unuttuğum kısımlar olabilir belki. Altta yorumlarda sorabilirsiniz. Hızlıca gördüğümde cevap vermeye çalışacağım. Modifiye videosundan da bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.